Sen önce ben vardım.
Burası neresi? Denizli mi? Aa, Amına Kingler.
Ankara.
<laughs> Aha.
Allah. Adamlar bir top darbesiyle bizi kıyıya götürdü.
Vallahi billahi. Fatih Sultan Mehmet sanki bana amına.
Kutuplardan şeye geldik. Tropikal bölgeye.
Oğlum peak, peak niye açtınız ya? Bak başka bir şey oynayalım.
İyi gay.
Sen siyah ol görünme. Chat'te sadece yazdıkları görünüyor değil mi? Hiçlik. Aa, vallahi pike başladık.
Ne pik mi?
Peki gidiyorum ben. Hayır Naz. Hayır. Gitmek yok.
O bu neymiş böyle?
Seni ben tutuyorum.
Hazine haritası.
Naz senin güzelliğin insanların çok fazla gözüne battığı için siyah ol istiyorlar. Çok parlıyorsun. Mükemmellikten.
Chatten mi o güzelliği al- algıladı insanlar?
Tabii ki de. Tabii ki de. Oha çok güzel bakış
Evet.
Kanki chatimizde aktif üç kişi var.
açısı şu an.
Onlara ne söylemek istersin?
<laughs>
Naçizane.
Bu ne?
Ah, naçizane naçizane.
Ne oluyor be burada garip bir şeyler.
Berke bayıldı.
Ya üç kişi varsa bence onlar söylesin yani. Yani biter yani.
Hadi gelin.
Bence o üçünü de alıp C S atalım değil mi kanki?
Oo evet, o da iyiymiş.
Hadi hadi.
Güzel fikir.
<laughs> Söylenecek en iyi söz bu.
<laughs>
Oo ben kaptanım.
Müdürün kalp reaktörü mü?
Tahta getirin, tahta getirin.
Nereden?
Bilmiyorum.
Bitti.
Ne benzinimiz var mı?
Müdürün kalp reaktörü.
Benzinimizi nereye koyacağız?
Kaplumbağalık, belki kaplumbağalık var. Belki, belki, belki.
Nerede kaplumbağalık nerede?
Bak bak burada. Bak.
Oo kaplumbağalık.
Hop, bak burada.
Bugün alınganlığım üstünde.
Ay ay ay.
Tahtayı nereden bulacağız cidden?
Naz sen benim kanatlarımın altındasın.
Bir şey kıracak mıyız? Saldıracak mıyız?
Yayınımda
Emir, benim şöyle bir hayalim var.
Her şeyi alır ama zaman.
Selin çok saçma buluyor. Mesela ben çok köşeyi döndüm, tamam mı?
Tamam inşallah.
Diyorum ki bir tane böyle dev kaplumbağa alayım ama şu iki yüz sene yaşayanlardan. O diyorum ki şöyle nesilden nesile işte gitsin ve bizim o gü- gücümüzün, zenginliğimizin bir sembolü olsun o kaplumbağa. Böyle bir hayalim var yani.
Hmm.
Yattım senin aklına.
Neden olmasın abi? Hadi herkesin salda olması lazımmış.
Everyone must be on the raft to move forward.
Chatimizden günün sözü geldi.
Yüzerek diğer odaya.
Little Earth. Şey, zaman her şeyi alır ama zamanın alamadığı tek bir şey vardır, anılar. Interstellar'dan şey yazmış.
He.
E
Cillian Murphy boş konuşmasın. Nasıl kızı beş yüz yaşına geldi ama.
Ne istiyor bu?
Heh.
Benzin lazım.
Dım.
Ah, thank you.
Benzin koydum.
If you hadn't helped, I would have died.
yazının tüm anlamı bozuldu.
I'm Tularosa, and I used to be the The wheel broke it, so we go wherever the wind I don't know what kind of curse gave me, but it's incredibly
Dümen teknenin yönünü kontrol eder. Dümen kırık yamağına kontrol devre dışı kalır. Tekne rüzgar ve şey falan filan. Oy dümeni bırak abine.
Dümdüz gideceğiz gibi
strong.
Oo.
duruyor.
Görüyordum.
Anyway, let's get out of this cursed place. I've been stuck here for months.
Kızdı makine.
Ne oluyor be? Ne yapıyorsunuz?
E, biri kontrol etsin. Nasıl kontrol ediyoruz?
Zaman anıları da alır.
Oh God, I thought it was a sea monster.
Yok ya.
That was close.
Alır alır.
This sea monster's a cruel beast feared by everyone around here. Many have suffered because of it.
Ya, o- Yaşama biçimine göre değişir.
Öyle gidiyoruz mu?
Ne bileyim.
Dümeni kimse kontrol etmiyor mu?
Birazcık şunu kırmanız gerek bence.
Nasıl
Buraya
Bence de.
ama?
gideceksek.
Um,
Üzerinde hala çalışıyorum.
Diyoruz ya salak gibi.
guys, I think help is coming.
Alakası olacak.
Look over there.
Arkamızda şey gemi geliyor. Düşman gemisi. Karayip korsanları.
Oh shit, those are pirates!
Kara inci geliyor.
Ne yapacağız ki?
Aha vur vurulacak mıyız lan?
Allah Allah.
Vuracaklar. Atlayalım mı? Atlayın. Allah. Beat mi?
Korsanları yen.
Nasıl nasıl beat yapacağız?
Twerk atarak mı beat diyeceğiz tam olarak?
Allah.
Çörek atıyorum ben.
Neyle ataklayacağız?
Ha, E, E, E'ye basıyorsun.
Ha.
E'ye basıp denize atın. Ne bileyim lan, yüzme bilmeyen korsan mı olur amına koyayım?
Gel lan buraya. Adam orada bug'a girdi. Neyse düştü. Hayır atlamayın.
Yüzme bilmeyen denizci mi olur Allah aşkına ya?
Gizli ağırlıkları var içinde, o yüzden yüzemiyorlar.
Uf, karşı gemiyi ele geçirsek ya bir anda.
Hatırlamak istemediğim anları yok şimdi.
Who the hell are you to wipe out my entire crew?
Hayır atmayın. İtici.
It's time I play my final card. Call in Blind John!
O Blind John geliyormuş.
Oy bu kim lan?
Allah
Patlayacak lan.
Siktir lan.
bombası var.
Beni de ittiniz. Lan John burada.
Birlikte gitmemiz gerekmiyor mu?
Geçip itin şunu.
Ama bomba bende şu an.
All right,
Ciddi mi?
Niye bende?
please.
Suya atladı.
Oo.
<laughs>
Neyse Morty geldi.
Well done, guys. Check the ship. Grab anything useful.
Morty'yi çalıştırsana.
Gemiyi kontrol edin.
Sinem misin sen?
İşe yarar şeyleri alın. Merdivenden çıkabiliyor muyuz?
Well done, guys.
Morty bendeydi zaten.
Check the ship. Grab anything useful.
<laughs>
Ay gelsenize gemiye. Korsan gemisine.
O gemiye çıkılıyor mu?
Tıkladı.
Az önce niye çıkamadık?
Şimdi dedi.
Evet az önce kapalıydı.
Look, look, right. We can work something out here, right?
Aha.
Please don't do this.
Mhm.
At aşağı at.
Hı.
The water's freezing.
Well done, guys. Check the ship. Grab anything useful.
Beni öldürürken iyiydik.
Uy bu gemiyi
O
Yunanlar güzel
süreceğiz.
top varmış.
yüzer ya. Hocaları sağlam adamdı.
O top varmış.
Gemimizi patlatıyorum topla.
Aldır aldır.
A I var içinde onun. Patlatamazsın. Bu neymiş? İtem mi bu? Ne bu?
Çok parlak.
Burada dümen var ama çalışmıyor galiba.
Congratulations, guys. Let's keep moving.
Yunanların hocası
Evet daha gitmediği içindir belki.
galiba küçük bir espriyi anlamadım.
Battık.
Aa, ba- aa.
Aa.
Abi kocaman gemi bok gibi. Bok amına koyayım.
Ha.
Suyun içinde sesiniz çok komik geliyor bu arada.
There must be on the raft to move forward.
Yani koskoca gemi
Tala benim tala.
Birimiz eksik.
batıyor. Bilmem ne oluyor.
Ölen mi var?
Lan köpek balığı geldi bin sana.
Ayşe senin?
Aa, köpek balığı mı varmış?
Ben buradayım.
Vay be.
Ha, okey. Ben chat'teki espriyi anlamadım.
Neymiş, ne dediler?
Yunanlar güzel yüzer ya. Hocaları sağlam adamdı.
Türk denize dökme muhabbeti var ya kızım.
Öf.
Ha.
Hocaları biz.
Ha.
Hocaları biziz işte. Of Sinem ya. Kapat şu yayını ya.
Ya sen bugün çok kapatmamı istiyorsun?
<laughs> Gerçekten.
Hadi geçelim kanka.
Someone fell off the raft!
Sinem Allah.
Biri saldan düştü.
Hangi enayi o?
Yo. Düşmedi kimse.
Ha, anneannemin yazdığını görmedim ki ben.
Sinemciğim yayıncılığı azaltıp tarih sekizinci sınıf tarih derslerine abanıyoruz.
Tarihten nefret ediyordum bu arada. İnanılmaz nefret ediyordum.
Üçüncü sınıf tarihi harbiden.
Ya sus lan.
Herkes sus lan, ne biçim konuşuyorsun lan?
Diyor.
No! They think we're pirates!
Aa,
Yüzerek gidelim o zaman.
Aa, ne oluyor lan?
Stop! We're not pirates!
Yüzdürmüyor.
Üzülüyor.
Yüzüyorum yüzüyorum.
Beni geri attı.
Biliyormuş.
Beni de attı.
Gel gel.
Top yemişsindir sen.
Aminaku köyü.
Aminako Krallığı.
Amına köy köyü.
Ah. Aminako'ymuş bunların ismi de.
You are not the host diyor.
Aa, buna bak.
Emir gelsene buraya.
Lan beni gemiye ışınladı.
Bu mu?
Aha. Haha. Demek ki. Bu oyun sevdiğim ya.
Ne? Aminako.
Ne yapmam lazım?
Şuna bassana.
Waiting for other players.
Aminako'ların beyni çok küçükmüş.
Hadi.
Ben bekliyorum, bastım bekliyorum.
Dur ya. Öf, tamam geldim. Neredesiniz? Neredesin?
E abla daha da nasılsın?
Ha.
İyi iyi. Keyifliydi. Bugün çok yoruldum ama. Ama keyifliydi yine. Merhaba.
Merhaba. Bunlar sanki büyük biraz.
Aa, elinden küpünü çaldım.
Ah. Lan ne oluyor?
İyi korsan sanmaları yanlış değilmiş harbiden.
Ne vurdu
Ben
O
lan bana?
attım.
şişe.
No refund.
Ben attım.
Ha.
Aa, ne oldu lan?
Merhaba. Merhaba.
Sarhoş oldum.
Sen nasılsın Naz? Ne yapıyorsun? E burada benzin var. Gemiye götüreyim mi? Birimiz mi öldü?
Biri öldü bizden.
Aa, Zorti var doğrayayım.
Ben aldım. Ben kullandım.
Çok geç.
Sinem.
Çok geç. Sen söyledikten, hani söylerken bastım.
Niye, ne oldu ki ya? Öldük öyle.
Bilmem mayına basmışsındır.
Kanka ben sana şişe attım ondan.
Aa,
Ne yapıyorsun?
canım gidiyor.
Ya yapmayın. Am Amına kuyu üzdünüz.
Bana ne oldu lan?
Özür dileriz.
Ha?
Amına köy times.
Ah.
Merhaba.
Van Gölü canavarı birini daha aldı.
Aa, eşek var, eşek.
Oo, zort üç çıkmış.
Ya ya şey var.
Eşek var.
Emir. Ayça yirmi iki var.
Harbi mi?
Gördün mü onu?
M S N hesabı.
İşte şey ismi şey Amuja yirmi iki kamerasını açtı.
Oha, eşeğe bak.
Nerede, nerede bakayım?
Amina News'te vardı burada.
Eşek. Oha, eşek tepti birini.
Yok bu değilmiş. Üzgünüm kaçırdın o şakayı.
Bizden, bizden biri öldü.
Ne diyorsun ya?
Nasıl ya? Nasıl bizden biri öldü ya?
Sinem'e eşek tepti. <laughs>
Ayça yirmi iki resmen işte.
Bak burada Emir. Ha şu.
Ya
Hani lan?
Şurada bak, şunu oku şunu.
kimse umurunda olmadı.
Ayşe Selin.
Görmedik ki.
<laughs> Arkadaşlar Sinem eşek tepti az önce, öldü.
Ha, Amuci yirmi iki finally turned on the camera. <laughs>
Eşeğin arkasına durmayın. Tepiyor.
Tek, tek mi atıyor?
Tek atıyor. Bayağı tek atıyor.
Bir fare var.
Şurada da zort üç kutusu var C D ile.
Ben okula başladım yine.
Neye?
Sınıf var burada. Tavla mı oynuyorlar? Da Tek atıyor eşek. Onu öğrendim. Neredesiniz?
O zortiler varmış.
Çok aşağı.
Oh my God.
Ya çıkılmıyor ki buraya.
Zort üç.
Wanted.
Şimdi dans edelim.
Threw Marcel into the lake because he don't didn't like the cake.
Belki.
Evet.
Bak ekip olduk.
Dur ya, takılıyorum işte, etrafı inceliyorum şu an, meşgulüm. O okul varmış.
Duran kim?
Benim.
Şuraya çıktınız mı?
Dans ediyorum.
Ha, tavla oynuyorlar.
Eşek yarışı yapacağız, gelin.
Aa nerede?
Bu tarafa, bu tarafa.
Heh.
Merhaba küçük.
Ha. Merhaba, merhaba, hoş geldin. Duyuyorum da gerçi bilmiyorum. Kişneyen zürafa geldi Sinem.
Ha? Aa zürafa merhaba. Hoş geldin. Evet burada eşeğin tek attığı yazıyormuş. Easy easy sen nasılsın? Hoş buldum gençler. Sarı geldi bu sefer. Mordan döndük artık.
Farklı bir...
Oo! <laughs> Benim ekrandan da geldi o. Zürafa rengi ha doğru. Biniyorum.
Ne olur ölmeyelim arkadaşlar.
Aa batıyorum lan. Ha çok da uzaklaşmayın eşekten batıyorsunuz.
Mayın mı yerdekiler?
Evet. Galiba.
O zaman yavaş gidelim.
O zaman ilk ölen benim.
Yoksa yarış.
Yarışacak mıyız ya biz?
Yarışıyor muyuz?
<laughs> Berke güldü.
Kim yerse.
Yarışıyoruz tabi oğlum. Kaybeden eşektir.
Elimizde havuç mu var?
Ne anlatıyor ya? Havuç atıyormuş.
<laughs>
Amına ko deyip duruyor.
Sinir bozucu birisin ya. Öyle mi ilerliyor eşekler? O mayından geçecek şimdi.
Mızrak gibi dikti avucu ama. Ama yine gidiyor salak.
Sıcak.
Ha.
Mayın eşeği işte.
Havuç atarak mı gideceğiz?
Ha.
Hmm.
Hadi bakalım. E S.
Aa, <laughs> biri
Benim eşek sizin
Veren
öldü.
havuçlara kanmayacak mı yani?
eşektir. Lan biri öldü, nasıl öldü?
Birbirinizin arkanıza geçmeyin. Birbirinizin arkanıza geçmeyin. Çifteliyorsunuz.
Yapacak bir şey yok. Ölmek istemeyen geçmesin.
Bir daha gitti.
Ne oldu lan?
Ön, ya önce sen gidiyorsun ya. Aa, yol üstünde ben mayına bastım. Ben yine bastım. Hızlı git, hızlı git, hızlı git. Mayına basma ustası. Aa, sesini duyuyorum.
Canım dikkat et. Ağlama. Aa!
Ne oldu burada ya? Ters mi gidiyoruz?
Elim boka battı ya.
Ben yaşıyorum.
Ha, yaşıyormuş, tam süper.
Yerin altındayım ama.
Bunun altında mısın?
Doğursana.
Doğdun mu?
Belki.
Şey, mortim yok, mortim yok.
Hayır. Doğur.
Ben ters mi gidiyorum?
Bende vardı, işe yaramadı. Ben yerin altında tıkılı kaldım.
Allah'ım ya, bu ne saçma sapan bir şey ya. Ne?
Bu arada zort harbiden yok şu an hiç kimsede.
E tamam da ölmemiş ki zaten. Ölmeden nasıl zor şey yapacak?
Ben ters ilerliyorum galiba, anlamadım.
Altta kaldım.
Hmm.
Neyse döndüm.
Güneşine
Şu an Ayşe senin şey gayipten ses şeklinde konuşuyor.
Baga girdi ya.
Kendimi boğayım mı?
Sen ne yapacaksın?
Bo.
Boğuyorum kendimi.
Boğabiliyor musun?
O ya morti buluruz illa.
Hayır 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 hayır.
Berke mayına mı öldün yoksa? Ölürken sesini duyamadım da. Hayır, basma. Ha. Geldim. Hadi bir hepinizi doğuralım. İnsan olan. İnemiyorum. Oğlum in. Ha. Ay batma. Hayır batma. Batma batma batma. Bu bir. Hello. Kim doğdu? Kim doğdu?
Alo?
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 Sen mi doğdun?
Alo?
Alo? Sesin çok kısık. Niye?
Ha buradalar işte zort.
Evet ben kimlerin doğduğuna bakmak istemiştim işte.
Salamlar. Selim de var. Dur dur bakma.
Hoş geldin.
Ha tamam okey.
Niye?
Neyse ya bu zor şeyin orada.
Gel içeri gel gel.
Peki gel.
Animasyonlar güzel ya.
Evet çok tatlı.
Neymiş bunun olayı?
Oo,
Allah.
Biz Amına King'e karşı savaşacağız.
boss fight.
Ve kral olacağız.
Belki ne diyordu bu ya savaşa?
Aminako.
Hayır o değil.
Arena.
Gladyatör savaşları.
Ha.
Yes.
Niye televizyon var her yerde?
Tezahürat yapın be kardeşim ya.
Mon Gel gel içeri gel. İçeri gel. Ne diyor oğlum? Ne diyor? Aha. Ne haber lan donlu?
Arkasından geliyor bence.
Aa, Allah bu neymiş lan böyle?
Aha.
Ne yapacağız bu lavuğa?
Biz bunu nasıl yeneceğiz?
Ben arkasından dolanacağım. İzin vermiyor ki.
Ee?
Ayaklar bak etraftaki ekranlar diyor bacaklarına saldır diyor.
Neyle
Ah.
Evet.
saldıralım peki bacaklarına?
Nasıl?
Yakalandım.
Biri, biri gitti.
Gitmedim.
Atlayın. Şişe var. Şişelerle herhalde. Ver lan boş şişeyi.
Şişe nerede? Ben şişe de görmüyorum. Şu an mayışık.
Koydum ayağına şişeyi.
Şişeler nerede ki?
Yerde spawnlanıyor.
Yerde buldum. Bir tane daha koydum.
Oldu mu?
Oluyor. Ne? Heh. Allah.
Yine spawnlandı. Aha.
Ne oluyor be?
Emerald düştü.
La öldüm.
Ne oluyor ya?
Aa merhaba.
Bu neydi ya?
Kazansınlar da doğursunlar bizi. Ha burada karnına ola, kafasına olabildiğince inmek lazım diyor.
Şişe toplayın.
Berke nerede? Berke yok.
Belki şu an doğuyor.
Ha Berke şeyde.
Backrooms'da. Emir ne yapıyorsun? Niye bekledin?
Anlamadım ben Emir ne yaptığını. Bence o demin zıplayan Berke miydi?
Herhalde.
Anlamadı Emir.
Allah.
Ölmüşler. Ben attım bir tane şey. Kaldırırım birini.
Görüşürüz.
Biri geldi.
Adam yere yatınca, baygınlaşınca kafasına atlıyorsun.
Aynen.
Ya oğlum yeter artık, vurma bana ya. Kaçamıyorum ki, hızlı değilim.
Abi direkt öldürüyor ya.
Hızlı değilim ama ben yeterince.
Oha.
Emir'in atlaması gerek.
Kafasına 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 kafasına.
Emir gene atlamadı. Yok, Emir anlamamış
Burada bir şey yokmuş bu
Merdiven kullan.
bence.
arada. Aha amına koyayım.
Merdiveni kullan. Merdiveni kullan.
Emir atlamıyor. Niye atlamıyor ki?
Merdiveni kullan.
Emir atlasana kafasına.
Merdivenle çık zıpla.
Atlanmıyor ki oğlum. O info nereden geldi size?
Nasıl yani? Demin Berke yaptı ya.
Atlanıyor, atlanıyor.
Allah Allah.
Öleceğim ya.
Vurdum ayağını. Bir tane daha vurdum.
Heh, bak şimdi bunun üstüne çıkıp atlıyorsun.
Ha, onu görmedim.
Çok odaklanmış oyuna. Merhaba.
Hmm.
Beyo. Hoş geldin.
Ay, oyun, benim çok donuyor oyunum ya.
Seni ben chatte görm hatırlamıyorum. İsmini hiç hatırlayamadım.
Ya yeter, bu ne?
Vur vur ayağına vur.
Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Vurdum.
İyi misin? Şu an ölüyüm, o yüzden çok rahatım.
Hı.
Heh.
Bumerang yok muydu ya bir yerde?
Ben Utku Adam'ın yayınında vardım. Oradan geldim. Aa, hoş geldin. Utku Adam.
Oğlum oyunum donuyor.
Utku Adam'dan güzel takipçi, yani güzel bir şey oldu.
Ay, kolsuzluğum.
Hastayım. Geçmiş olsun.
Hayır ya.
Yeter artık, ben bu oyunu oynayamıyorum. Çok donuyor.
Çok geçmiş olsun efendim. Bizi doğursalar da oynasak.
Zorti düşmüyor ki.
Ne oluyor bu oyunda?
Aa, Beyo adam hoş geldi.
Diyeceğim mi?
Zürafa geldi. Aha.
Ve
Oo, evet.
Oh be.
dondu.
Yürü lan.
Al sen hak ettin.
Hastayım ama iyiyim.
Tacı al Emir.
Emir şu an oyunda değil galiba.
Emir.
Efendim.
Almıyor ya.
Bir bakıyordum da geldim.
Kaç vardı almadın.
İyi yaptın yaptın al sen. E ha.
Oha. Ruh sağlığım yerinde galiba. İyi iyi, o daha önemli, boşver.
Trophy alabilir miyim? Aa, onu alacaktım. Ben de koydum.
<laughs> Tipe bak.
At. Beni de at.
Hadi şimdi Zort'u bulun. Galiba ise sorun yok yerinde
Kim?
Ne olacak?
deseydin bir düşün derdim. Ha.
Bir yerden satın al. Aa, şurada varlar.
Burada gördüm bir tane. Bir tane bastım ben.
Tamam. Ne oluyor be?
Görüşürüz Berkey.
<clears throat>
Hatta bir tane de sen bas.
Merhaba, merhaba. Emir o kafaya basma infosu ekrandaki etra- e, televizyonlardan görmüştük.
Aminako.
Anladım.
Tacı alabilirsiniz.
Aa, taç.
Benim oyunum çok dondu ya.
O niye?
Merhaba.
Ha, gölgemde taç oldu. Çok dengesizim bu ara ya.
Aminako.
Çok mutsuz, çok verimsizim ya da tam tersi.
Nereye gidiyoruz?
iki üç günde bir değişiyor. Gemiye de geri dönüyoruz herhalde. Ay eşeğin arkasından geçmeyin de. Çok normal ya. İnsansın sen de bu arada.
Aminaki.
Sürekli farklı olur yani hissettiklerin. Çok normal. Hadi biz de dans edelim.
Benim oyunda blur çok fazla oluyor, kasıyor anasını. Niye böyle oldu?
Ayarlarda yok
Bende de kalmaz
Böyle oldu.
mu?
çok.
Motion blur'u kapatamıyor mu?
Uzaklaşınca çok sesleri bir şey olmaya başladı. Yankılanmaya başladı.
Go, let's go, let's go.
Gitmeniz lazım.
Neredesiniz gı?
Settings'ten motion blur'u kapat.
Okey.
Ha, gemi oradaymış.
Nerede motion?
Umarım ruh dengeni eee, daha iyi hissedebilmeni sağlarız.
Oho be kardeşim.
I've been waiting here for three hours. What's going on in there? Wait, what's happening? Why is that little purple guy coming at me? Ah!
Ne oluyor ya?
Ne oluyor lan?
Oh be, kasmıyor artık.
God, he fixed my wheel and added new features.
Yani daha iyi.
Thanks, little purple guy. Let's keep going.
Küçük mor
Aa, gemi
Berke.
arkadaş.
sürülebiliyor artık.
Oo süper.
Berke sağ ol.
Map geldi.
Gaz verin arkadaşlar.
Berke.